Dizinin yeni bölümünde son aylarda yaşanan gelişmelerin ardından Yakup'un ölümü, Ceylan için tam anlamıyla bir yıkım olacak. Karan, her ne kadar abisinin doğal sebeplerle hayatını kaybettiğini söylese de Ceylan buna inanmayacak. Önümüzdeki bölümlerde Ceylan, Karan'la yüzleşerek abisi için otopsi yapılmasını talep edecek. Başlangıçta bu isteğe karşı çıkan Karan, avukatın Ceylan'ın haklı olduğunu söylemesi üzerine fikrini değiştirecek ve Yakup için otopsi yapılmasına karar verecek. Bu gelişme Emir ile Sema'yı çileden çıkaracak. İkili, gerçeklerin ortaya çıkmaması için her yolu deneyecek. Otopsi sonuçlarını eline alan Karan, beklenmedik bir gerçekle karşı karşıya kalacak. Hastane kayıtlarını inceleyip kamera görüntülerini açtığında Emir'in olayda parmağı olduğunu fark edecek ve onu takibe alacak. Mustafa ise abisinin ölümü karşısında büyük bir boşluğa düşecek. Ancak Ceylan'la konuştuktan sonra gerçekleri ortaya çıkarmak için elinden geleni yapacak. Karan, süreç ilerledikçe Ceylan'ın ne kadar haklı olduğunu anlayacak ve bu gerçeği kimlerin sakladığını bulmak için harekete geçecek. Ceylan ise abisinin katilini öğrenmeden asla pes etmeyecek. Avukat da bu yolda Ceylan'ın en büyük destekçisi olacak. Emir ve Sema'dan iyice şüphelenmeye başlayan Karan, onları yakından izlemeye başlayacak. Takip süreci sonunda Emir'in Ceylan'ın abisinin katili olduğunu öğrenecek. Bu gerçeğin ortaya çıkmasıyla Karan, bugüne kadar Ceylan'a karşı büyük bir haksızlık yaptığını fark edecek. Şimdilik paylaşacaklarımız bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.